Sevgiler, merhaba, hoş geldiniz. Hadi şu gazetelere bir bakalım neler olmuş, neler bitmiş, neleri görebilmişler, neleri görememişler. Ee, dünkü olay yayın yasağına rağmen nasıl yansımış, e, yayın yasağına ne kadar takılabilmişler, ne kadarını e, görebilmişler. Bir bakalım hemen. <laughs> Ana akım medyayla başlayalım yine her zaman olduğu gibi hürriyetle. Hürriyet bugün aslında patlamanın içinde e, bir kahramanı anlatarak bir tur rehberinin katliamın daha da büyük, daha da ağır sonuçları olmasını engellediğini söylüyor. Kaçın dedi kurtardı başlığıyla çıkmış bugün. Canlı bombayı son anda gören turist rehberi Sibel Şatıroğlu'nun kaçın diye bağırması ölü sayısının artmasını önledi diye yazmış. 10 Alman turist öldü. Cumhurbaşkanının meydanı teröriste bırakmayız. Davutoğlu'nun IŞİD'i başbakan açıkladı. Merkel'den de Paris, Tunus, Ankara ve İstanbul hatırlatmaları var. Birinci sayfa tamamen İstanbul'da yaşanan patlama ve o bombalı katliama ayrılmış durumda Hürriyet gazetesinde. Ee, sabahın manşeti de hedefleri Türkiye yine Sultanahmet patlaması 10 kurban diye çıkmış. ülkemiz Ülkemizin huzuruna, güvenliğine ve istikrarına kasteden DAEŞ teröristleri İstanbul'un kaybı Sultanahmet'te canlı bombayı patlattı ve 10 kurban diye çıkmış. Ee, canlı bombanın kimliği tespit edilmişti biliyorsunuz ve ee, az önce konuşmuştuk. Nebil Fadlı e, isminde bir Suriye vatandaşı olduğu söyleniyor. Şimdi onun görüntüsünü de Sabah gazetesi e, paylaşmış. Canlı bomba listesine dokunulacak mı çok emin değilim. Biliyorsunuz Sayın Başbakan'ın ağzından duyduk. ilk yayında hatırlatmıştım. Ne demiştim? Aslında elimizde çok kapsamlı bir liste var. Takipte olan insanlar var. Ama yasalar gereği haliyle eyleme geçmeden e, gözaltına alamıyoruz onları. Oysa... E, 1128 akademisyen eyleme geçmekten kasıt değer buysa biz barış istiyoruz bu ülkede dedikleri için. Belki başka bir yöntemle söylediler ama özetle bunu söylediler. Hemen şikayet edildi mesela gereği yapılmaya başlandı. IŞİD yok zaten biliyorsunuz. DAEŞ var. Neden? Irak Şam İslam Devleti isimli İslam geçtiği için rahatsız oluyor arkadaşlar. Ama az önce yayının sonunda sizinle paylaştığım o toplumsal araştırma hatırladınız mı? Yüzde 10'u. Toplumun yüzde 10'u IŞİD'i bir terör örgütü olarak görmüyor. Yüzde 5'i devlet olarak kabul ediyor. Yüzde 21'i de İslam'ı temsil ettiğini düşünüyor. Nasıl? Var var Daesh demiş Sayın Başbakan da. Allah'a zahmet olmuş. Cumhuriyet'in manşeti katliam ülkesi. IŞİD kanlı saldırılarına bir yenisini daha ekledi. Türk turizminin ve İstanbul'un kalbi Sultanahmet'te canlı bomba eylemi. En kanlı saldırılar denilmiş. Burada bizim de ilk yayında konuştuğumuz, ya biz Diyarbakır'dan evet bahsetmedik, benim eksikliğim kusura bakmayın. Biz hep çünkü hani e, Reyhanlı'dan başlayarak bir süreçten bahsediyoruz. Burada total olarak işte verilmiş ölü sayıları, Ankara 100, İstanbul 10, Reyhanlı 52, Şanlıurfa 33, Diyarbakır 3. Yani şöyle tarih son 3 sene demiştik ya son 3 sene bile değil aslında. Mayıs ayı olduğunu hatırlayacak olursak Reyhanlı'nın 2,5 senede kayıplarımız ve birileri hala bize terörle mücadelenin falan çok başarılı olduğunu anlatıyor. Katliam ülkesi manşetinin altında ilk yayında konu ettiğim saldırganın Suriye'den yeni geldiği, IŞİD'in İslam'la alakası yok. İslam'a sallamayı bırakın hainler. Ya hadi abicim. Hadi abicim. Hadi bak. Hadi güzel arkadaşların var. Ee, onlarla oyna. Çık. Hava da güzel bugün. Her günkü kadar soğuk değil. Hadi. Terli terli soğuk su içmeyin. Ee, saçma sapan yerlerden de atlamayın. Canınız yanmasın. Hadi. Kumda da mümkün mertebe. Olur mu? Ee, saldırganın Suriye'den yeni geldiği ve takip edilenler listesinde olmadığı açıklandı dün ilk yayında ben de buna dikkat çekmek istedim. Özellikle çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan'ın daha önce söylediği o canlı yayında söylediği söz elimizde. Yani e, biliyoruz, takip ediyoruz ama eyleme geçmeden yakalayamıyoruz sözü elimizde. O yüzden soruldu. Dedi ki Numan Kurtulmuş, Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü. Hayır, takipteki isimlerden biri değildi. Ama pat diye isim belirlendi. Nasıl olmuş? Onu bilemedik. Bombacıyla göz göze diye küçük bir haber daha var. Ee, orada görgü tanığı bir Alman turistin canlı bombayla göz göze geldi. Üzerindeki bombayı patlattı dediği ifade ediliyor. Yani Hiçbirimiz yaşamayalım böyle bir ruh halini. Hakikaten korkunç bir şey. Sözcü hükümetten yine bildik. Tepki ambulans gelmeden yayın yasağı geldi. Sosyal medyadan manşet atılmaya devam ediliyor. Ee, bugün Herkes kendi dediğim gibi meşrebince bir şeyler yazmış, çizmiş ama yani sosyal medyada çok dolanan bir laf. Ambulans gelmeden yayın yasağı geldi. E bir yandan da haksızlık yapmamak lazım. E, olay yerinde daha hani polis ekipleri gelmeye başladığında çoktan ambulanslar ulaşmıştır. Bir yandan da hani vicdanı korumak lazım, yapmayın böyle şeyler. Espri güzel olabilir, e, anlatım yüksek olabilir ama o kadar. Sosyal medyadan manşet atmaktan vazgeçmek gerek. Posta kalbimizi ve misafirlerimizi vurdular manşetiyle çıkmış. 10 turist öldü, 15 yaralı. Bilmiş herkese günaydın. İlk yayında atladık ya. Yani ben dünden hakikaten çok canım sıkkın. Ee, ama sadece bu olayla ilgili değil. Hani ilk yayının sonunda anlattım ya. 38 yıl sonra Bahçeli Evler katliamının elleriyle 7 genci öldürenlerin beraat kararı çıktı dün. Ben hakikaten içime sindiremiyorum bunu. Gerçekten sindiremiyorum. O yüzden atladım. Çok özür diliyorum. Ee, günaydın hepinize. Umarız başladığından, dünden, devrettiğinden çok daha güzel bir gün olur. Kalbimize ve misafirlerimizi vurdular. Tek yürek olmalıyız. Bakalım böyle çıkmış. Posta tam sayfalı fotoğrafla. Milliyet Sultanahmet'te aynı saldırı. 8 Alman 10 kişi yaşamını yitirdi manşeti atmış. Meydanı teröre bırakmamalıyız. Elbette hani patron kızmasının hikayesi var ya. Ona da tabii ki bir girilmiş. Evet. Milliyetten de bu. Habertürk İmhatsen bir be... bey ya ama bunun okunuşunu da yazın abicim bari. Kalbimizdesiniz. Bu da çok büyük numaradır ya. Almanca çık. Tamam çık da okunuşunu da yazsana şuraya ya. Ne yapacak insanlar? Bunu mu didikleyecek şimdi? Bu arada Habertürk demişken bir haber. Ee, dün o da gümbürtüye gitti. Araya kaynayan çok haber var bakın. Femi Koru dün Habertürk gazetesinden kovuldu. Bir buçuk senedir yazı yazdı. Habertürk gazetesinden kovuldu. İşin geldiği yeri görüyor musunuz? İşin geldi, geldiği yeri görüyor musunuz? Nereden başladı, nereye kadar geldi? Sayın Cumhurbaşkanı'nın, o günün başbakanının e, uçağındaki ilk davetlilerden biridir. Ben de tanırım Femi Koru'yu bu arada. E, Özellikle teknolojiye çok yakın bir gazetecidir. Ee, Abdullah Gül'ün sınıf arkadaşıdır. Ee, gazetecilik camiasında uzun süredir var olan bir isimdir. Yazar, çizer zaman zaman iyi yazılar da yazar. Ama ne zaman ki bu 17-25 Aralık operasyonu başladı ve ayrılış başladı, yani cemaate herhangi bir şekilde temas eden insanların artık önü kesilmeye başladı ve... Diyorum, artık devir değişti tabii Çelik de değişti diye bir şarkısı var Çelik'in kötü bir şarkı hakikaten saçma sapan bir şarkı ama ee, sözleri bugüne cuk oturuyor artık hakikaten devir değişti tabii Çelik de değişti ee, yönetimler değişti Habertürk'ten Fehmi Kor'u kuruldu dün Gümrük'e gitmesin Ha, bir açıklama yaptı Fehmi Kor'u dün ee, dedi ki neydi? Patronların gazetecileri almak kadar işten çıkartmak hakları da vardır. Ee, olur böyle şeyler gibi. Ben yani tam mealen söylüyorum. Kendi açıklaması değildir. Yanlış anlaşılmasın ama böyle bir şey söyledi. Üç aşağı beş yukarı. Evet olabilir anlamında. Ne okuyayım? Dokompo. Abi okusana. Okuyayım. Neyi? Ha şu başlıksa onu okuyamam. Almancam yok. Neyse kalbimizdesiniz demekmiş Türkçesi. Eee. Alternatif medyaya gelsin, vallahi gelsin, buyursun, burası açık. Tam da Ermeydan üstelik burası. Ama aşağıdan mesela yorumları kapatmayacaksınız. Hani hep söylüyorum ya, deriniz kalınlaşmayacak. Bakın Ertuğrul Özkök'ün yazılarına. Bugün şahane yine, İçinde ne ararsanız var. Tarantino filmi var, Mehmet Erdem'in yeni albümü var, yalandan bir terörle mücadele ee, hikayesi var. Şahane. Hepsi var. Burası delikanlı mekanı. Gelin, hadi gelin herkes konuşsun burada. Evet, Habertürk'ün manşeti. Bu işte o dinlenerek bir görüntüsü e, verilmiş. Nebil Fadlı'nın e, sanki böyle bir hastane falan gibi bir yer burası. Bir güvenlik kamerası görüntüsü. Özel bir görüntü verilmiş. Yeni Şafak alçaklar manşetiyle çıkmış. PKK Doğu ve Güneydoğu üzerinden bir dakika coşmayın size stardan bugün bir e, manşet okuyacağım ki evlere şenlik. Yusuf Yerkel'i unuttum. Ben niye unutayım ya? Ben defalarca söyledim. Madenci yakınını tekmeleyen e, danışman. Niye unutayım? Eşi TRT'de işe başlamış. Bilemem. Başlatanlar düşünecek. Ama işinin işe başlaması. Belki de gerçekten o işe çok layık biridir. Hakikaten çok içten söylüyorum bunu. Ya olabilir, neden olmasın? Ama benim için asıl verilmesi gereken hesap o değil. O yerde yatan zavallıya iki polis tutarken tekme atmak. Benim için verilmesi gereken hesap o. Öbürü gerçekten, belki hakikaten işe çok layık biridir. Neden olmasın ya? Eğitimi yeterlidir, bu işi biliyordur, tecrübelidir. Bilmediğim, tanımadığım insanla ilgili bir şey söyleyemem. Ama öbürüyle ilgili söylemezsek günah, söylemezsek günah. Hani var ya o bilmem neli, takkeli miydi, bohçalı mıydı var ya o. E, o şebeğin söylediği e, şeyler gibi düşünmeyin bunu. Öyle bir fetva değil bu o hakikaten günah. Yerde, yerde yatan bir insana iki polise tutturup üstelik. O kadar delikanlı ki. Alçaklar manşeti, Yeni Şafak'ın manşeti. Esed'in 20 bombacısı Türkiye'de. Heh, işte onlu. Neyse ismini anmaya bile değmez. Esed'in 20 bombacısı Türkiye'de demiş Yeni Şafak. O zaman ne yapacağız? Hep beraber bombacı avına çıkacağız. Neden? MİT de öyle duyurdu çünkü. E, dikkatli olun. Biz dikkatli olacağız ya. Esed'in E'yle e, bombacılarını biz arayacağız çünkü. Bizim işimiz bu. 90 ile atanamadığı insanlar TRT'ye erken kaç bombacı? Bilmiyorum ki. Ya bilsem söylerim. Hakikaten söylerim. Ama bilmiyorum. Tekrar söyleyeyim. Belki gerçekten işe çok uygun biridir. Zamanın maşeti yine IŞİD, yine canlı bomba. Vay! Gördünüz mü hani artık devir değişti, tabi çelik de değişti. Bak yine IŞİD yazılmış. Terörü lanet diyoruz, çok güzel. <gülüyor> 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 Saldırıya yasak geldi, boşver. Star gazetesi ki milli iradenin sesi ve parti bültenidir aynı zamanda, fail belli maşetiyle çıkmış bugün, hemen arkada, ee, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İran Devlet Başkanı Ruhani ve onun arkasında da eee Beşar Esad'ın Suriye Devlet Başkanı fotoğrafları var. Putin'in eli görünüyor daha doğrusu ona yakın durduğu için. Putin e, olduğunu düşünmemiz isteniyor. Kanlı bir el var. Fail belli. Nasıl? Suriyeli Daesh teröristi Sultan Ahmet Dalman turistlerin arasına karışıp kendini patlattı. 10 turist öldü, 15 yaralandı. Saldırı Esad ve İran'la Esad olmuş bu arada. Gözümüz aydın. Esad'a İran'la ittifak yapıp örgütleri destekleyen Rusya'nın tehditlerini akıllara getirdi. Kimin aklına getirdi? İlk mesaj İran'dan geldi. Doğru. Kaç senedir atama bekliyoruz yeni haram olsun. Haram zıkkım olsun hatta. Ben daha önce de söyledim. Burada konuştuk ya. Ya polis koleji atamaları yapıldı. Beş yıl önce. Beş. Beş yıl önce. KPSS soruları çalındı. Dünya alem biliyor. Dünya alem biliyor. KPSS soruları çalındı. Polis alındı. Haram zıkkım olsun. Kim yediyse burnundan gelsin fitil. fitil. Ben de katılıyorum. Ama fail belli. Gördünüz mü? Hiç biz çünkü Suriye'de bu pislikleri desteklemedik. Palazlanmalarına göz yummadık. Ankara'da Hacı Bayram'da IŞİD'e katılmak için katılmak isteyenlere minibüsle servisler yapılmadı. Herkesin gözünün önünde. Bunların hiçbirı olmadı. Ama e, suçlu Putin, Ruhani ve Esat. Süper değil mi? Özgür gündem ki o da bir parti bültenidir aynı zamanda. PKK'nın bir bültenidir. BOTA'nın evlatları Bahar'ı getirecek manşetiyle çıkmış. Hemen gazetenin altında da PKK yürütme komitesi üyesi Duran Kalkan'ın e, söyleşisi var. Merak edenler oradan okuyabilirler. E, Vatan gazetesi... Bakalım Vatan... Baskısında sorun var herhalde çıkmadı. Taraf turizmin kalbinde 10 kişinin öldüğü katliam manşetiyle çıkmış. Bakalım İstanbul Sultanahmet patlaması ilk bilgileri Erdoğan verdi denilmiş. Yayın yasağını bu arada ilk delen de Sayın Cumhurbaşkanı oldu. Hatırlıyoruz değil mi? Büyük Büyükelçiler konferansında ilk o söyledi. Yayın yasağı vardı Sayın Cumhurbaşkanı deldi. Sorabilirsiniz elbette. gün gazetesini, hani gazete çıkartana kadar e, pas geçiyorum. Böyle bir umudum da yok ama. Akşam gazetesi işte Sur hainleri manşetiyle çıkmış. Ee, sağ, sür de ve gazetenin manşetinin sağ tarafında da Sultanahmet saldırısına ilişkin haberler var ama daha çok e, Sur'da devam eden çatışmalarda PKK'nın oradaki örgütlenmesinin başındaki isimler fotoğraflarıyla birlikte anılmış. Valla sizin için öyle. Benim için mesela sizin okuduğunuz o gazetenin de bir kıymet harbiyesi yok. Takvim meydanı size bırakmayız ama tabii sizin tercihinizdir. İstediğiniz gazete. Burada ben söylerken de aynı şeyi anlatıyorum size. Ben mesela burada bugün gazetesini hiç okumuyorum. Okumaya değer bulunuyorum çünkü. O bir tane gazete var, adını bile söylemek istemiyorum. Gazete olarak çıkıyor, e, matbuat sınıfından anılıyor ama ayakkabının altına sermezsin. O kadar pislik bir paçavra. Onun da mesela okumuyor. Ama sizler okuyabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı yok ki. Ben okumayın demiyorum size. Takvim meydanı size bırakmayız manşetiyle çıkmış bugün ama manşeti önemli değil. Dünkünden bir gün okuyacağım okuyacağım. E, bir günün birazdan okuyacağız da dün hatırlıyor musunuz? Takvim gazetesinden size baş yazıdan bir cümle okumuştum. Amerika sonunda anladı bu civarı tek başına yönetemeyeceğini. Suriye'nin sorumluluğunu bize verdi. Hey koçum falan yazmıştık. Şimdi o arkadaş bugün ne yazmış bakın. Lütfen kafa sarsılmasını, kafanın nereden nereye kadar salınabileceğini görün lütfen. Aa evrensel atladık. Gelirse hemen bir dakika doğru şimdi. Son model yazının başlığı terörist binlerce Türk'ün bulunduğu yerde değil de niçin Almanların arasında kendini patlatıyor? Kim Merkel'e Suriye'den, Orta Doğu'dan ve Türkiye'den elini çek diyor. Birileri Ayasofya ile Sultanahmet arasında Avrupalı istemiyor. Kim acaba? Nasıl? Dünkü cümleyi bir de hatırlayalım. Amerika bütün dünyaya tek başına hakim olamayacağını anladı. Suriye'nin ve Orta Doğu'nun sorumluluğunu Türkiye'ye verdi. Zaten eşek gibi verecek diye yazmıştı. Yazdığını gördünüz mü arkadaş? Kafa böyle çünkü. Kafa bu kadar. Acayip, acayip bir zihin ya. Evrensel atladık özür dilerim. Evrensel bombada istikrar manşetiyle çıkmış. İstikrar sözünü dilinden düşürmeyen AKP iktidar döneminde Reyhanlı, Diyarbakır, Suruç ve Ankara'dan sonra şimdi de Sultanahmet'te bombalı saldırı. Çok sayıda ölü ve yaralı var denilmiş. Erken basıldığı için tam e, rakam verememiş olabilir. Yani diyorum ya sonuçta küçük gazetelerin böyle bir sıkıntısı var erken baskıya girdiği için akşama doğru çıkan bilgilerin çoğu olmaz içinde. Ve bir gün katliamları yapanlar vekalet verdikleriniz manşetiyle çıkmış. Diyarbakır, Suruç, Ankara, Sultanahmet diye atmış manşetini. köşe yazılarıyla desteklenmiş. Bugün film Taştekin'in yazısını okumanızı özellikle öneririm size. Vekalet Savaşı, Trajedi ve İtiraf başlığı. Hakikaten önemli. Ha ne söyleyeceğim ne söyleyeceğim diye düşünüyorum. Dün Cumhurbaşkanı Büyükelçiler Konferansında bu akademisyenlerle ilgili 1128 akademisyeni hain ilan ettikten hemen sonra dedi ki: "Mesela Chomsky." Bakın Chomsky'ye ilişkin bir sayfa, tek bir sayfa bile okumadığından adım kadar eminim. Kalıbımı da basarım. Hatırlıyor musunuz burada size hani bu ee, neydi Fukuyama'nın tarihin sonu kitabı yerine önermiştim size. Ee, Düşük yoğunluklu demokrasi diye bir kitabı vardır. Demokrasi eleştirileri vardır içinde. Ee, o Chomsky'den bahsediliyor. E, ee, i̇nternetten de bulabilirsiniz. Özellikle herhalde geçen aydı ya da Kasım ayı içinde ya Kasım ya Aralık ayı içinde Hürriyet gazetesinde bir Can e, Cansu Çamlıbel'in no, Chomsky ile bir röportajı vardı. Onu da okumanızı tavsiye ederim. Chomsky'ye dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı Gelsin davet edelim, o bölgeyi gezdirelim, bakalım bir görsün, görerek anlat, anlasın. Muhtemelen bu bahsedilen gezi, İsmet Berkan'a yapıldığı gibi, hani e, devletin zırhlı aracının içinde şu kadar bir camdan etrafa bakarak yapılacak bir gezindi. E, aklıma geldi, Mısır'da Kayre'ye gittiğiniz zaman, özellikle hani devletin resmi konuysanız, ...sizi öyle yerlere götürürler ki... Işte ...gizaya falan götürürler... ...arabeleri görürsünüz... E, ...piramitleri görürsünüz falan... ...çok etkilenirsiniz... ...ama sizi koşar adım kaçırdıkları bir yer vardır... ...mezar şehir... ...hem de tam o bağlamdan gelirken aslında... ...önünden geçersiniz... E, ...evsiz insanlar... ...onların geleneklerine göre bütün mezarlar... ...ev şeklinde, kulübe şeklinde inşa edildiği için... E, ...birer ikişer evet... ...birer ikişer oraya e, yerleşmişler... ...ve sonra orası evsizlerin mekanı haline gelmiş ve koskoca bir şehir olmuş. Ama göstermezlerse gayret onu. Chomsky'e muhtemelen gösterecekleri, hani o aradan görecekleri, o zırhlı aracın içinden şu kadarlık bölüm. Gelir mi? İnşallah gelir. İnşallah gelir çünkü Chomsky'nin şöyle bir özelliği var. Gelirse ağzına geleni de söyler. İnşallah gelir, İnşallah biz de duyarız. Bugünlük gazeteler bu kadar. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. Beni evlerinize, işyerlerinize bu sabah da konuk ettiğiniz için, lütfedip benim misafir misafirim olarak çalışma odama konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir aksilik olmazsa yarım saat kadar sonra bu yayın medyascope.tv adresinde de olacak. Oradan da izleyebilirsiniz. Ben de ölmez sağ kalırsam yarın sabah saat 9'da yine burada olacağım. Konuşmak üzere. Sizinle birlikte konuşmak üzere burada olacağım, sesimizi yükselteceğiz. Ee, konuşacağız ki şu saçma sapan sözler, saçma sapan bilir bilmeden, bilip bilmeden konuşan abuk sabuk hayatında adını duymadıkları insanlarla ilgili hüküm kesenler falan haklı gibi görünmesin. Olur mu? Yarın sabah saat 9'da bekliyorum. Hep beraber konuşmak üzere. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.